Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uygulamalı pişti oynayacağız. Daha önce nasıl oynanır videosunu çekmiştim. Şimdi de oynanış videosunu çekiyorum. Bakalım e, İbrahim Bey nasıl oynayacak. Şimdi e, oyun iki tane kart açacak. Açması lazım yani. Evet. Hı. Joker geldi. Joker de en büyük kart olduğu için ben başlıyorum. Şimdi ortada dokuz var gördüğün gibi, gördüğünüz gibi. Ben iki tane iki atacağım yani. iki tane ikim olduğundan dolayı attım. beş atacağım. Aslında iki tane at. Bunu atabilirim. Çünkü iki ile almadı. Q attım. üç attı. Ben bir tane daha Q attım. Joker'i var. Joker'i elle aldı. Arkadaşlar bu arada bu video e, kumarı hiçbir şekilde tasvir etmiyor. Yani sadece şu an eğlencesine oynuyoruz. Yani herhangi bir para söz konusu değil. O yüzden bilginize bulunsun diyelim. Biz başlıyoruz. Ben Joker attım. dokuz attı. yedi attım. Ama uzun bir süredir video gelmiyor arkadaşlar. Yani bunun sebebi de hepimiz yoğun insanlarız. Yani iş güç kovalıyoruz. O yüzden yani uzun bir süredir video gelmiyor. üç attım, üç aldık bu arada. Bir yandan konuşuyorum, bir yandan da izleyin yani oyunu. Hepimiz meşgul adamlarız yani. O yüzden biraz bir video gelmiyor ama affınıza sığınarak iyi ve güzel videolarla karşınızda olacağız yani. Joker'i sona sakladım bu arada. Ki el yenilendiğinde elimde şansım olsun da hiçbir şeye yaramadı yani. dokuz attı. altı attım. Evet, buna vurdu galiba. Vurmadı. Kaybettik <laughs> arkadaşlar. Olur arada yani. Bu oyunda kazanmak da var, kaybetmek de var. Sıkıntı yok yani. Ne kadar naif. Benim o başlayacak. Joker büyüktür. Şunlara basacağım. Bunlar neymiş? Aha, dört dokuz beş iki. dört dokuz beş iki unutmayın arkadaşlar. Aa, iki tane Joker'im varmış zaten benim. Niye baktım ki? Bu, bu tarz şeyler var. Şu oyunda şu an görüyorsunuz. Vurdum piştiği. Ee, biz normal erkek gibi oynayalım. altı attı. Atacak. iki attı. Aldım orayı. Süpürdüm. Ee, üç attım. yedi ile aldım orayı. Süpürdüm. dört ile vurayım mı? Vuramadım. Kral attı. Aldım. on attı. Vurdum piştiği. Tamam Rıza Bey'i yeniyoruz abi. Bir tane daha vurdum pişti.
Bir de dokuz var bende. Bir tane daha atacak. Aa, onunla pişti vurdum için. Onunla bir daha yoktur on. O yüzden onu attım. Q'yu attım. Aldı Q'yu. altı. Vurdu pişti. Verdik. Saçma yani bir tık artık böyle oyun şeyde olunca takip edemiyorum kartları. Hmm. Oyun olunca işte kartlara değmem lazım benim takip etmem için. Ben neyi bekletiyorsam Job'u mesela. Aa, kötü oldu ama puan geldi. kırk üçe on gibi ezici bir üstünlükle yendik rakibimizi. Kendisini tebrik ederiz. Bizi her ne kadar duymasa da. Joker geldi. Ben başlayacağım. Hmm, yedi attım. yedi bir tane daha attım. Neden yedi bir tane daha attım? Elinde yedi yok adamın. yedi olsa alırdı yani. As attım. altı attı. Ee, as attım. Joker geldi büyük ihtimal, aldı orayı. Allah Allah. Q attım. beş attı. beş attım. Yerde kartlarda iki, altı, sekizmiş. Bunlar önemli. iki, altı, sekiz. Ya bu oyun aslında akılda tutma oyunu yani. Aklınıza ne kadar tutarsanız kazanırsınız da yani bir şans da önemli. Şans da önemli bir faktör. yedi attı. onla vurdum piştiği. Ee, kız atalım. Ee, papaz atalım. üç atalım. Aldı. Asla vurdu mu? Vurabilir. sekiz iyi. Job geldi. Job'la alalım dedik orayı. on hiç çıkmadı. on alacak. Allah Allah. on yerde o zaman hala. Az, asla vur artık. dördü yok rakibin. Onu biliyoruz. Çünkü olsaydı dört de alırdı. En son biz aldık diyecektim. O da şeyle aldı. yirmi üç. Ezici bir üstünlük. Bir el daha atalım. Yine ben başlıyorum. Ee, on atalım. sekiz atalım. üç attı. Job'la direkt aldım burayı. dokuz yedi altı varmış yerde. dokuz yedi altı Q attım. As at. on önemli. on al. Yer her zaman boş olması siz için daha iyi. Önünüz açılıyor en azından. Sona da bekletebilirdim de. Bekletmemeyi tercih ettim. Bilmiyorum. Üçüncü beş herhalde. dokuzu attım. iki dört. As attı. Kral attım. Jopla süpürdü. Piştiden iyi kaçmışız. Oo, iki tane job var. Ha, yedik götümüze.
Ee, yedi. Az. Yenildik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Bugün de e, piştiği uygulamalı olarak öğrenmiş oldunuz. Bir dahaki yıllarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. İyi günler.